Herkese merhabalar. Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar bu görmüş olduğunuz güzel tatlı yeşil renkli ve üç buçuk numaralı tunus tığı kullanarak çok güzel bir tunus işi model yapıyoruz. Modelimizi bebek battaniyelerinde, bebek örgülerinde, büyük yeleklerinde birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şöyle zincir çekerek yine başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Şöyle yine minik bir anlatım yapıp sonrasında arkadaşlar büyük parçamı hazırlıyorum. İlmeklerimi toplamaya başladım zincirimin içinden. Çift sayı olarak ilmek topluyoruz. İki ilmek üzerine modelimiz, birer tane de kenar ilmeklerimiz olacak şekilde ilmekleri topluyoruz. on iki, şöyle on üç, hemen bir ilmek daha çıkarıyorum. on dört tane ilmek topladım. Şimdi ilmeklerimi alıyorum geriye. İkinci sırada modelin yapımına hemen başlıyoruz. Şöyle bir sıra ördükten sonra arkadaşlar, şimdi tığımdaki kenar ilmeğim, sıradaki iki ilmeği birlikte alıyorum ve şöyle örüp hafif uzatıyorum. Çok uzatmaya gerek yok. İki ilmeği kestim. Aradaki boşluğumuz var diğer ilmekle aradan. Oradan tığımın başını almadan bir defa batıp bir ilmek çıkarıyorum. Tığımın başını doluyorum. Tekrar aynı yere batıp bir ilmek daha çıkarıyorum. Sıradaki iki ilmeği yine birlikte alıp kesiyorum. Ve yine bir sonraki ilmekle arasındaki boşluktan batarak önce başını almadan sonra bir defa dolayıp bu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum. Yine iki ilmeği birlikte alıp kesiyorum. Boşluktan iki defa batarak ilmek çıkarıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde arkadaşlar bir kesip şöyle bakın, iki ilmeği kestim. Boşluktan ilmek çıkarıyorum.
En son bakın burada üç ilmeğimiz var. Yine bunun şu ikisini kestikten sonra kenar ilmeğimizle arasındaki boşluktan batarak ilmeği çıkarıyorum, doluyorum. Tekrar çıkardıktan sonra kenar ilmeğimi şöyle alıp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmeklerimizi geriye topluyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. Sonrasında şu üç ilmeğimizi birlikte alıyorum. Fıstık oluşturduğumuz ilmekleri. Arada bir tane şu tek ilmeğimi alıyorum. Yine üç ilmeği birlikte, bir tane tek, üç ilmek birlikte. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimi topluyorum. Modelimiz iki sırada kuruluyor arkadaşlar. Şimdi bir sırayı bu şekilde yaptıktan sonra şimdiki sırada şunları çevirttirmesini yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimi tek olarak ördüm. Kenar ilmeğimizden sonra ve bu fıstık olarak yaptığımız ilmekleri şöyle bakın açtırıyorum. Tığımın gagasıyla tığımı şöyle arkaya çıkarıyorum ve ilmeği öne doğru çekiyorum. Şöyle tekrar bakın gagasıyla çekiyorum. Tığımı batırıp ilmeği çıkarıyorum. Böyle yaptığımız zaman yana yatmış oluyor ilmekler. Arada bir tane yine tek örüyorum. Tekrar bu iki ilmeği arasından batıyorum. Bir tane tek. Şöyle bakın çektiğimiz zaman şuradaki boşluğumuz var. Onun içinden yine bir tane tek, tekrar içinden tığımızın gagasıyla bu işlemi kolaylıkla yapabiliyoruz. En son yine bunu da yaptıktan sonra kenar ilmeğimi tek olarak ördüm. Modelimiz şimdi tamamen çıktı. İlmekleri geriye topluyoruz.
Ve hemen ilk videoya başladığımız zaman yaptığımız işlemin aynını yaparak şimdi devam ediyoruz. Kenar ilmeğimizden sonraki şu iki ilmeğimi şurada yaptığımız işlemi yapıyoruz arkadaşlar. İki ilmeğimi alıyorum, kesiyorum. Ve hemen yanındaki boşluktan önce başını almadan sonra başını dolayıp batarak ilmek topluyorum. İlk başladığımız sırayı şimdi tekrar yapıyoruz. Ve modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bu da kamera arkasında hazırladığım büyük parçam. Gördüğünüz gibi şöyle yakından da bakınca ve gayet de düzgün bir örnek arkadaşlar. Arka yüzümüz bu şekilde. Kıyılar düzgün, herhangi bir kıvrılma yok, yamulma yok. Bundan çok güzel kablolu tığlarla bebek arabalarının üzerine minik battaniyeler, büyük battaniyeler yapabilirsiniz. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.